Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından der.
Times Meydanı üssündeki üç çalışanda da yapılan tespitlerde
Ha, korona dönemi amına koyayım.
New York Biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti.
Selamünaleyküm bu arada Crysis iki oynamaya başladık. Crysis ikinin oynayış videosuyla birlikte en azından benim
Ana kurum olan Hargreave
oynayış tarzımla bir kere daha izleyebilirsiniz.
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan yüz yirmi yedi vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde...
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan yirmi dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Petrol yirmi dolarmış o zaman.
Sel yetkilileri durumun...
Varilinden bahsediyordur o.
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Güzel.
Kılıç Balığı üç, lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç Balığı üç konuşuyor. Güney bir noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği.
Anlaşıldı. Güney bir noktası onaylandı.
Denizaltı.
Ee, Kılıç Balığı üç, bölgenizde hiç görülür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
Kötü mü uyuştu?
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir.
Galata'da toplandık.
Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
He he yarar he.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Dinleyin beyler.
Çekilsene üzerimden la.
Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M on altı alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın. Sen Gold'u öldürme de o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Ortalık karışıyor.
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Vurulduk.
Ne oldu oğlum öyle?
O kapak aşağıda. Dalmalıyız. Sıkıştı. Açmama yardım et.
Edeyim abi. B'ye bastık. Kule. Boğuluyorduk lan, yanlış yere gidiyorduk arkadaşlar. Bizim adamlar yukarıda. İyi lan.
Çino!
Fırın işareti var lan orada.
Çino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz'dı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış. İnatçı sözlük.
Hay ananı.
Ne oluyor lan?
Düşman!
Dal! Dal!
Düşmanlar geldi. Ü, ü, ana.
İki.
Mesleğim nerede? Denizaltı nerede? Zepsiz'i öldürdüm mü? Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz.
Evet.
Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Bakalım ne olacak ya. Birinci oyununu çok önceden oynamıştım. İleride bilgisayarım olursa oynayacağım demiştim. İşte başlıyoruz bakalım. Buraya hızlıca geçiyorum. Diyor ki gizlilik modu ne kadar hızlı hareket ederseniz o kadar enerji götürür. Planlı hareket ederiz aga. Ederiz.
Yeni D N A profili ekleniyor. Başlatılıyor.
Tutmadım ama.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadar geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki.
Belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin. Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbios. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz, Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Nathan Gold'u bul ve koru. Kilidi kır.
Bir hassasiyet ayarı yapalım ya. Kontrol sıfır.
Lacivert yedi. Sahilde yeni cesetler bulundu. Birkaç tanesi de yaşıyor yani sanırım. Tamam, buraya getirin. Özel harekat gibi bir şeye benziyorlar. Evet, istihbarat armaları var. O zaman işin içindeler.
Özel harekat mı?
Ölmeyeceklerinden emin olun ve ne bildiklerini öğrenin.
Bizimkiler var. Kurtarmaya gidelim.
Ben Doktor Akila Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi birden. Beşinci gündeyiz ve Manhattan virüsü kurbanlarında enfeksiyonun yayılmasını durdurmada hiçbir ilerleme kaydedemedik. Antiviraller, özellikle Tramarovax ve onun genel rakipleri geçici etkilere sahip oluyor. Fakat süreç daima tekrar başlıyor. Sonunda bu insanların ölümünü seyretmekten başka bir şey yapamıyoruz. Ve etrafımızdaki sıkı askeri tedbirler durumumuzu hiç yardımcı...
Prophet, ben Gold. Beni duyuyor musun?
Bilmeleri gerekiyor.
Sen kimsin lan?
Prophet?
Geçmesini istiyorum. Sel askeri sıkı yönetimi başladığı andan beri acımasız ve yıkıcı oldu.
O aradığımız doktordu sanırım.
Bu özel askeri birlikler ilk günden beri paniğe yol açıyor.
O...
Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Lan! Ne hale gelmiş lan?
Sistem yetkileri devredildi. Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi. Termik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar. Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın.
Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Dinle Prophet. Cell tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya...
Ne işe yarıyor bakayım dedim de.
Sistem yetkileri devredildi.
O da neydi?
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir. Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar. Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Benim anlamadığım Logan gizli herife niye bu kadar kafayı taktı? Zaten bin tane işimiz var.
Maksimum gizlilik.
Giysi ciddi bir biyolojik tehlike oldu. Prophet şehirde giysiyle gezip virüs yayıyor. Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun
Bir şey duydum. Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Kalenin çatısından çık.
Oo.
Maksimum gizlilik. Kamptan kuzeye ilerle.
Yürüyün, gidiyoruz. Dağılın ve santim santim Prophet'ı arayın. Bölge çevrildi. O parkın içinde bir yerde. İlk yardım ekibi dün bölgeden çekildi. O yüzden hareket eden...
Sağlık veya güvenlik personelinin işine engel olmayın. Size yardım etmek için buradalar. Maksimum Talimatlara uyun ve sıranın dışına çıkmayın. Maksimum gizlilik. Lütfen sakin olun. Ana karaya doğru acil tahliye gerçekleştiriliyor. Maksimum gizlilik.
Anlaşıldı mı?
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
İyi misin? Öldü. Adamımız vuruldu. Ah! Rapor ver.
Maksimum gizlilik.
Bu sefer hiçbir şeyi aktif etmemeleri lazım.
Ha?
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Ha?
Geri çekil. Derhal cevap ver.
Maksimum gizlilik.
İyi misin? Kahretsin, adam öldü.
Maksimum gizlilik.
Böyle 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 böyle. Sakin yerine durmak yok.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Ateş al. Vurun onu. Hassiktir, adam vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Burası temiz.
Burada her şey
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Göz. Hedef yok. Anlaşıldı.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Maksimum gizlilik.
Temiz. Görünür hedef yok. Tamam.
Arkamızda, sağımızda, solumuzda düşman kalmadı.
Prophet, sel askerleri her yerde. Kaçmam lazım. Laboratuvarda buluşuruz. Acele et.
<laughs>
Alarm çalarsa sakin olun. Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürüleceksiniz.
Karantina da buraya kadar.
Maksimum gizlilik.
Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü? Hepsi erimiş, leş olmuş. Hay.
Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz. Son üç yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında sismik aktivitenin arttığı istatistiksel bir gerçek.
Beni duyuyor musun?
Ve önceden deprem tehlikesi altında olmadığı düşünülen yerlerde artık güvenli değil.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif. Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın. Manyetik kilitler açıldı. Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı. Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Dayı ne oluyor? Aa, şehre geldik. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu oyuna burada son veriyoruz. Bundan sonra bakalım etrafta adam var mı? Etrafta bir adam yok.
Böyle gördüğünüz gibi şehrin içinde olacak herhalde savaş. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Hatalarım falan varsa yoruma bilmem ne her şeye yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bölümlerin devamlarını bekliyorsanız yani belirtin. Bir şeyler yapın, beğenin, bir şey yapın. Ben yine de çekip koyacağım zaten. Teşekkürler izlediğiniz için. Hepinize keyifli iyi günler, haftalar, aylar, yıllar.